Buradan tüm kardeşlerimizin Dünya sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Ee, tabii diğer yıllara nazaran e, daha acımız büyük. altı Şubat'ta yaşamış olduğumuz büyük deprem felaketinden sonra e, oradaki acıların unutulması mümkün değil. Bugünkü e, sekiz Mart etkinliğimize de biraz farklılık, biraz farkındalık katmak istedik. E, kadın kollarımızın e, seksen bir ilde ortak basın açıklaması yapıldı bugün. Kadın Kolu Başkanlığımızı bu basın açıklamasından sonra e, ilçemizde depremze, depremde yitirdiğimiz tüm canlar için e, helva kavurdular. Onların ruhlarına değsin. E, helva ikramımız da olacak. E, bunun akabinde yine e, İstanbul Vakfı'nın İ B B ile ortaklaşa sürdürdüğü e, Bir İlmek seksen bir İlde projesi var. Arnavutköy ilçesi olarak da kadınlarımızla bu projeye de biz de destek sunuyoruz. Kadınlarımız e, uzun zamandır depremde yitirdiğimiz ve e, orada e, ihtiyaç da devam ediyor. Bere, atkı, e, süveter çocuklar için örmeye devam ediyorlar. Bunları yine toparlayıp bölgeye göndereceğiz. Bunun dışında da yine dayanışma ağını büyütüyoruz. Diyoruz ki kız kardeşlik köprüsüyle deprem bölgesinde hala ihtiyaçlar devam ediyor. Oradaki kız kardeşlerimizin özellikle ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için kadına özgü, bebeğe özgü, çocuğa özgü hijyen malzemelerinin toplanması ile ilgili bir çalışmamız var.